Hakan Çalhanoğlu her defasında Galatasaraylılığını deklare etmiş, ilan etmiş bir milli futbolcu ve yıldız bir oyuncu, lider bir oyuncu. Inter'in kaptanı olan bir oyuncu ki bu sezon Inter'de yaptıkları da ortada. Galatasaray'ın Hakan'a karşı bir düşmanlığı, bir olumsuz bakışı, yaklaşımı yok. Bunun altını özellikle çizelim. Evet, zaman zaman kırıklıklar oldu mu? Zaman zaman alınmalar oldu mu? Yanlış anlamalar vesaire oldu mu? Oldu. Ama Hakan Çalhanoğlu'na Galatasaray Teknik Direktörü de yönetimi de çok büyük bir saygı duyuyor. Öncelikle bunu belirtelim. Ama Okan Buruk tarafından Hakan'la alakalı Galatasaray yönetimine gelen bir rapor yok. Okan Hoca isterse Galatasaray yönetimi o zaman masaya oturabilir, görüşebilir. Ama tabii ki Galatasaray'ın istediği şartlar oluşursa. Neden? Çünkü kalkıp Galatasaray sözleşme süresinin bitimine sadece bir yıl kalmış bir oyuncuya Inter kulübünün sezon başında istediği 25-30 milyon euroları vermek istemiyor. Yani bir anlamda fırsat çıkarsa, şartlar oluşursa ve Okan Buruk da alın derse o zaman Hakan'ın Galatasaray'a transferi söz konusu olabilir.